Ne oldu? Hah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Başlık Storm'ine işte yani uçak karesini oynayacağız ve bir şey fark ettim. Roblox'ta ölme sesi değişmiş ve bu. Bu olmuş. Oğlum bunun ne alaka? Ne güzel. Uh uh uh. Uh çok güzeldi ya. Aga be. Şöyle yapıyordum ben az önce. Uh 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 yapıyordu. Şimdi hiçbir anlam kalmadı. Bu arada Roblox'un yazısı ve ismi değişti. Ben bu videonun sonunda göstereceğim size. Şimdi hangisini binelim? Şuna binelim. Bu daha çok. Aga be, kendi başından neyse güzel. Saat on yedi saat kaldı. on altı saat kaldı. on beş saat kaldı. on saniye diyor. Aha on üç saat kaldı. on bir saat kaldı. dokuz saat. Of ne güzel işte, gerçek hayatta zaman böyle hızlı geçse. Aga be. <clears throat> Bu ne? Hiçbir anlamadığımız bir değişik bir şey. Ah bak, logosu bu. Ortası kayıcık bir şey büyümüş bak. Yani artık Roblox'un logosu bir yetişkin. Belki altı G, altı D. Üf. altı D. Hocam altı D yok. beş dört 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 beş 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 altı altı yok altı. Hocam altı yok. Allah aşkına altı yok. Hocam altı yok. altı yok. altı yok. Hadi benimki arkada. Aga be, beni yalnız. altı G. Oğlum altı D yok. altı E. Ah, buldum. Buldum. Heh. Ocak kalksın. Neyse süre bitene kadar bekleyelim. Bir de zaten video tasarruf, süre tasarrufu olmuş olur. Arkadaşlar uçak kalktı şu an. Sayın hocalar lütfen oturalım. Terbiyesiz kız niye oturmadı? Huu. Otur kızım otur. Otur. Oturmuyor. O zaman yatmak tercih etmiş. Yat o zaman. İyi. Ben şimdi kalksam uçacağım <laughs> yani. Kalk. Ve şurada dans edelim ve zıplamalı mı zıplamalı. Dur, tamam. Olmadı. Aha zıpla. Zıpla. Ben şimdi buna oturmak istiyorum. E ben belki buna oturmak istiyorum. Neyse bakalım. Hadi dans.
Açın kapıyı. Açın kapıyı. Aa, ne yapayım? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed. Öldük. <laughs> Öldük hocam. Dakika bir gol. Centilmen. Otur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu. Eşhedü. Arkadaşlar şu an yani Allah'ın yanına gidiyoruz yani. Bu uçak Allah'ın yanına gitmek için tasarlandı. Tövbe. İş. İşte. Allah'ın yanına gideceğiz. Oğlum ben kalkın daha iyi. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne? Sıçtık. Sıçtık canavar. Sıçtık. Oh my god, oh my god. Oğlum ilk kez mi gördüm? Want to die. Öleceğiz. Bana. Ölüyorum. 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 Canavar. Kaç oğlum kaç. Oğlum çok ses var. Telif yiyeceğiz şimdi. Sağlığım yetmiş. Abi ben çok kötü. Çok. Oğlum siz hala nasıl iyi? Oğlum başka yok mu? Niye beni takip? Hiç. Allah çarpsın. Allah'ın yanına gideceğiz. Saklan oğlum saklan. Saklan. Bu oyunda kaç? İsmet'in İsmet'i hop. İsmet İsmet. Ne? Ne diyorsun? Kaç oğlum kaç. Kaç Allah'ın yanına. Kaç yirmi canı herhalde. Canlı donmuyor. Canlı donmuyor. Gittik gittik. Tamam gittik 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 gittik. Geçmiş olsun. Allah kutusun. Allah kutusun. Allah kutusun. Pizza. Oğlum az önce canavar geldi, siz pizza diyorsunuz. Yoksa bu zehirlisi. Yok yok, ben bunu yemem, asla yemem. Asla gram bile yemem. Gram bile. Evet. Tamam sizsin. Oğlum yesem mi lan? Oğlum yesem mi? Yedik. En azından can verse. Ya niye yaşıyor bu bukslu ya? Bu buks.
Evet. Ne yazıyor sonra? Az önce çok kötü şeyler yaşandı. Ben bu uçağı artık bilmem. Bir uçağa şikayet edeceğim. Veya bu birinci sınıf, şurada ikinci sınıf. Co-pilot. Düşünüyor. I like the this taste is Ha? Kaç Türk var? Bir, iki, hadi ve üç. Otur, otur Allah aşkına otur, Allah aşkına. Hocam ben de niye tatlı? <laughs> Al yine geldi yine o terbiyesiz. Üf. Öyleyse ikincisini çekeceğim ve yine başladı. Ve yine başladı. Ne? Hiç. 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 Aha. Siz yaptınız değil mi? Hayır siz yaptınız. Siz ya. Eşhedü en la ilahe illallah. Otur. Öyle. Yaşayalım bir yaşayacak tutar. Tamam. Aldım. Aldım hocam aldım. Ah, ay ayağım ne diyor bu? Oğlum bu otu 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 hocam otu. Otu otu. Anasını canım dostu. Allah. Ne oldu? Ne oldu? Kaç. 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 Ay canım daha çok gitti. Oğlum canım daha çok gitti. Yine kanadı bir. O da var. Titanic. Titanic batıyor. Titanic. Lan kaç oğlum kaç. Çin çan çong. Çin çan çong. Ben bu uçağı bir daha bilmem oğlum. Bilmem asla bilmem. What is the noise? Ay.
Allah eşhedü enne Allah eşhedü enne la ilahe eşhedü enne. Öldük. Öldük hocam, öldük. Öldük artık, öldük. Yok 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 yok. Allah balık geliyor. Ben sen balık. Köpek balığı. Puh. Sekiz canım var. Sekiz canım var. Sekiz canım var. Daha çok. Lan daha çok gidiyor. Hadi bir canım var. Ama öldük ya, aynen aynen. Şeyde öldük. Canavar gelince öldük. Sanki bu arada bana bir hatırlatma geldi. Yoksa ben mi canavar? Allah. Git. Git. Yemek. Hadi gel. Gel hadi. Oğlum. Oğlum bunu yesek mi? Daha çok geliyor. Bir made made in. Ah şurada bir şey var, tuzak. Ağla köpek balığı. Ana tuzak var. Tuzak. Beni birisini yakalayacağız. Düşünüyorum. Bu ne? Al. Alınmıyor. Oyun görev verene kadar bekleyelim lan. Oyun beni konuştu. Food. Yemek istiyoruz. Bu şey yok. Bir şey yapacağız herhalde. Bilim. Let's. Ben alacağım, ben alacağım. Bana yiyecek bir şey de bulun. Hmm. Snowy de diyor. Şu adamı takip edelim. Aha. Aha buldum. Buldum. Yok, odunmuş. Oğlum şundan mı bahsediyor? Yani oyun bazen yani çok şey. Ne oldu? Elma buldu. Yoksa cadı mı be? Yoksa e bu adam nasıl canı? Ne istiyorum hadi hadi. Yam yam yam. Bu adamın nasıl canı full?
Ne oldu? Al yine aksiyon. Al. Yine aksiyon yiyeceğiz. Ya şu ağacın üstünde kalırsa bu. Ne diyeceğim oğlum? Monster. He, öyle mi diyecek? Daddy. Canavar benim babam. <laughs> Canavar. Sıçtı. Sıçtı. Öldüm ben, öldüm. Bir geldin yerden doğma. Yok mu? Neyse o zaman bu bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.